Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde matematik dersi kesirler konusunu genel itibariyle bir özet şeklinde vermeye çalışacağım. Kesirlerle ilgili bilmeniz gereken bütün detayları bu videoda bulabilirsiniz. İzlediğiniz videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdi konumuza geçebiliriz sevgili öğrenciler. Ee, kesirler deyince bir bütün ne demek? Hemen onu belirtmek istiyorum. Parçalanmamış, eksiksiz olan her şeye bütün diyoruz kesirlerde. Kesir ise bütünün eş parçalarından her birine kesir denir sevgili öğrenciler. Bütünün eş parçalarından her birine kesir diyoruz. Kesir sayısı eş parçalara bölünmüş bir bütünün bir veya birkaç parçasına bu bütünün kesri, bu parçaları gösteren sayılara da kesir sayıları diyoruz sevgili öğrenciler. Mesela bir bölü dört gördüğünüz gibi ya da dörtte bir diye de okunabilir. Modelle gösterilişi bir bütün alınmış, dört parçaya bölünmüş, bir parçası taranmış, bu şekilde gösterilebilir. Evet, bir bölü dört üstteki sayıya pay diyoruz. Bu pay e, kesirin, bütünün kaç eş parça, bütünden kaç eş parça alındığını gösterir. Yani modelle gösterdiğimiz gibi taranmış alanı gösterir. Ortadakine kesir çizgisi diyoruz. Alttakine de payda diyoruz. Payda da bütünün kaç eş parçaya bölündüğünü gösterir sevgili öğrenciler. Birim kesir ise payı bir olan kesirlere birim kesir diyoruz. Payı her zaman birdir birim kesirlerde sevgili öğrenciler. Payda değişebilir. Payı bir olan kesirlere de birim kesir diyoruz sevgili öğrenciler. Peki kesirleri nasıl okuyoruz? Yukarıdan aşağıya doğru okuyabiliriz. Aşağıdan yukarıya doğru. Örneklerle pekiştirelim isterseniz. Yukarıdan aşağıya doğru okurken sevgili öğrenciler, yani üç paydan başlıyoruz. Pay sonra paydayı söylüyoruz. üç bölü beş diye okuyabiliriz. Ya da dört bölü yedi diye okuyabiliriz. Aşağıdan yukarıya yani paydadan başlayarak okuduğumuzda ise sevgili öğrenciler beşte üç diyebiliriz ya da yedide dört diye okuyabiliriz. Kesir çeşitlerine geçelim şimdi. Ee, sevgili öğrenciler, kesirler basit kesir, bileşik kesir ve tam sayılı kesir olmak üzere üç çeşittir. Basit kesir üç bölü beş, yedi bölü dokuz, beş bölü yedi, sekiz bölü on iki, iki bölü üç, altı bölü sekiz, dört bölü altı ve dokuz bölü on beş. Bunların hepsi birer basit kesirdir. Yukarıdaki kesirlerde olduğu gibi payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir diyoruz. Yani gördüğünüz gibi yukarıdaki kesirleri payı paydasından hepsi küçüktür. Payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir denir.
Basit, basit kesir bütünden küçüktür. Yani bir bütünden küçük olan kesirlerdir. Yani birden küçüktür diyebiliriz. Basit kesirler sıfırla bir arasında bulunur sevgili öğrenciler. Evet. dokuz bölü on beş küçüktür birden diyebiliriz. Bütün basit kesirler birden küçüktür. Basit kesirleri şekille gösterirken sevgili öğrenciler, görmüş olduğunuz gibi dört bölü altı kesrini şekille gösterirken bir bütün alıyoruz. Paydaya göre e, şekli altı eşit parçaya bölüyoruz ve paya bakıyoruz. dört var, dört parçasını tarıyoruz. beş bölü dokuz basit kesrini şekille gösterirken bütünü dokuz eş parçaya bölüyoruz. beş tanesini boyuyoruz. Basit kesirler sayı doğrusunda gösterirken sevgili öğrenciler, verilen kesir basit kesir olduğu için birden küçüktür. Bu nedenle kesrimiz sıfır ile bir sayılar arasında olacaktır. sıfır ile bir arasında bir sayı doğrusunu çiziyoruz ve sıfır ile bir arasını dokuz eşit parçaya bölüyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra dokuz eş parçaya ayırdıktan sonra üç, dört, beş, altı, evet beşi işaretledik. Orada hemen beş adım ilerliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş adım ilerlediğimizde geldiğimiz nokta beş bölü dokuz basit kesrini gösterir. Evet, sayı doğrusunda beş bölü dokuz basit kesrini bu şekilde gösterebilirsiniz. Şimdi bileşik kesire gelelim sevgili öğrenciler. Görmüş olduğunuz bütün kesirler bileşik kesirdir. İncelediğinizde neyi göreceksiniz? Ee, bütün kesirlerin payı paydasına eşit ya da payı paydasından büyük olduğunu göreceksiniz. İşte payı paydasına eşit ya da payı paydasından büyük olan kesirlere bileşik kesir diyoruz sevgili öğrenciler. Bu yüzden bileşik kesirler ya bire eşittir ya da bir bütün ya bir bütüne eşittir ya da bir bütünden büyük olan kesirlerdir sevgili öğrenciler. Mesela dokuz bölü yedi büyüktür birden diyebiliriz. Çünkü bir bütünden büyük bir kesittir, kesirdir bu bileşik kesir. dokuz bölü dokuz ise payı paydasına eşit bir bileşik kesirdir ve bu tam bire eşittir sevgili öğrenci. Bir bütüne eşittir. Bileşik kesirleri şekille gösterirken sevgili öğrenciler dokuz bölü altı bileşik kesirini alıyoruz.
Ee, bir bütünü altı eş parçaya bölüyoruz. Böldük ama payı kaç parçası alınmış? dokuz. Ha, e, bir bütünde altı eş parça olduğu için yeterli olmadı. İkinci bir bütün alıyoruz. Onun da altı eş parçaya bölüp kalan üç parçayı da oradan boyuyoruz. Birinci bütünde altı, ikinci bütünde üç parça, toplam ne etti? dokuz parça. BİLEŞİK kesiri bu şekilde modelle göstermiş olduk sevgili öğrenciler. beş bölü üç bileşik kesrini modelle gösterirken sevgili öğrenciler, bir bütün üç eşit parçaya bölüyoruz yine. İstediğimiz kadar parça alıyoruz. Yeterli olmadı. Burada üç bölü üç var. Bizden ne istiyordu? beş bölü üç istiyordu. İki tane de diğer bütünden alıyoruz. Toplam, evet, iki tane de oradan boyadık. beş bölü üç kesrini, bileşik kesrini şekilde göstermiş olduk. Evet. yedi bölü beş kesrini sayı doğrusunda gösterelim bu bileşik kesrini bu sefer. Verilen kesir bileşik kesir olduğu için bir bütün vardır. Bu nedenle kesrimizi gösterirken her sayı arasını payda miktarınca eşit parçalara ayıracağız. Sonra pay kadar ilerleyeceğiz. Evet. sıfır ile bir arasını beş eşit parçaya bölüyoruz. Yine iki ile bir arasını da bir ile iki arasında beş eşit parçaya böldük. Şimdi yedi adım ilerlememiz gerekiyor. Önce sıfır ile bir arasını bölelim beş eşit parçaya. bir ile iki arasında beş eşit parçaya bölelim. Şimdi yedi adım ilerlememiz lazım. Çünkü payda yedi var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi bölü beş bileşik kesrinin geldiği nokta burasıdır. İşaretleyip sayı doğrusunda göstermeyi bitiriyoruz. Şimdi tam sayılı kesirlere geçelim sevgili öğrenciler. Gördüğünüz gibi kesir çizgisinin önünde bazı sayılar görüyorsunuz. İşte bu tür kesirlere e, tam sayılı kesir diyoruz. Yukarıdaki kesirlerde olduğu gibi bir sayma sayısı ve basit kesirle birlikte yazılan kesirlere tam sayılı kesir denir. Tam sayılı kesirler bütünden büyüktür. Kesirin önünde bir sayma sayısı varsa gördüğünüz gibi bunlar tam sayılı kesirdir. Tam sayılı kesirleri nasıl e, şekilde modelle gösteriyoruz? Evet. bir tam iki bölü altı kesirini e, modelle gösterirken önce bir bütün alıyoruz. Bir tam dediği için bir tamı alıyoruz, boyuyoruz. Sonra ikinci e, aynı şekilde ikincisini çiziyoruz ve onu altı eşit parçaya bölüp paya bakıyoruz. Payda iki var. Hemen onu ikiye iki parçasını boyuyoruz. bir tam iki bölü altı tam sayılı kesirini bu şekilde göstermiş oluyoruz.
iki tam iki bölü dört tam sayılı kesrini nasıl göstereceğiz? Önce tam kısmı gösterdi. iki tane tam çiziyoruz. Evet, çizdik. Sonra aynısından bir tane daha çiziyoruz. Bu iki tam kısmıdır sevgili öğrenciler. Bu sefer paydasında dört olduğu için aynı şekli dörde bölüyoruz. Payına bakıyoruz. iki. iki parçasını boyayıp iki tam iki bölü dört kesrini modelle göstermiş oluyoruz. Tam sayılı kesirleri sayı doğrusunda gösterirken de sevgili öğrenciler, bütünden büyük olduğu için kesirimiz, kesirimiz ne kadar bütün varsa o kadar sayı bölünmeden alıyoruz. Sonraki sayılar payda miktarınca eş parçalara ayırıyoruz. Mesela burada iki tam dediği için önce sıfırdan bir, ikiye kadar geliyoruz. Sonra bir bütün fazladan koyuyoruz. ikiden sonra bir bütün daha alıyoruz. ikiye kadar tam ilerliyoruz. iki ile üç arasını paydaya bakıyoruz. üç var. üç parçaya böleceğiz. bir, iki tam gittik. Sonra burayı üç eşit parçaya böldük. Sonra paya bakıyoruz. iki, iki adım ilerleyeceğiz. Bu şekilde iki tam iki bölü üç tam sayılı kesrini sayı doğrusunda göstermiş olduk sevgili öğrenciler. Evet, şimdi etkinlikle bu konuyu pekiştirelim isterseniz. Aşağıdaki kesirleri inceleyelim, bu kesirlerin çeşidini bulalım diyor. İsterseniz burada videoyu durdurup siz etkinliği yaptıktan sonra benim cevaplarımla karşılaştırıp kendinizi ölçebilirsiniz. Kesirlerin önünde tam bir sayı varsa onlara hiç düşünmeden tam sayılı kesir yazabilirsiniz. Payı paydasına eşit ya da payı paydasından büyük kesirlerin hemen yanına bileşik kesir yazabilirsiniz. Payı paydasından küçük olan kesirlerin hepsine de basit kesir yazabilirsiniz. Evet, iki tam iki bölü dört kesir tam sayılı kesirdir. bir tam yedi bölü sekiz tam sayılı kesirdir. üç bölü sekiz basit kesirdir. beş bölü üç bileşik kesir, üç bölü sekiz basit kesir, bir tam üç bölü dört tam sayılı kesirdir. Evet, sizin cevaplarınızı bu şekilde benimle beraber karşılaştırabilirsiniz. Videoyu devam ettirdiğinizde kaç tane doğru yaptığınızı göreceksiniz. Evet, beş bölü sekiz, yedi bölü üç ve iki tam bir bölü üç kesirlerini şekille gösterelim diyor. İsterseniz hemen videoyu durdurup şeklini siz çizin. Sonra benim şekillerimle karşılaştırabilirsiniz. beş bölü sekiz kesrini şekille gösterirken bütün alıyoruz. sekiz eş parçaya ayırıyoruz. Sonra paya bakıyoruz. beş, beş parçasını koyuyoruz. Bileşik kesir ikinci şeklimize geçtiğimizde payı ne yapmış?
Payda üç, payda üç parçaya, bir bütün üç parçaya bölünmüş. yedi parçası alınacağı için üç buradan, üç buradan boyadık. Yetmedi, yediye çıkmamız lazım. Bir tane daha çiziyoruz. Bir tane daha aldık. yedi tane boyamış olduk. iki tam bir bölü üç kesrine şekilde gösterirken önce iki tam çiziyoruz. Yine aynı şekilde bir tane daha alıyoruz. üç parçaya ayırıp paya bakıyoruz. bir, bir parçasını boyuyoruz. Bunu da bir şekilde göstermiş olduk. Evet, şekilde gösterilen kesirleri yazalım diyor. Birinci kesrimiz önce kaç parçaya ayrıldıysa paydaya yazıyoruz. iki, dört, altı, sekiz paydası. Payda boyanmış kısmıdır. bir, iki, üç, dört, beş. beş bölü sekiz. beş bölü sekiz. Ha, pardon, iki tane dört varmış burada. bir tam, bir tam beşte dört. bir tam dört, dört bölü beş. Bu kesirler birleşmiş yani şekiller. İkincisinde on bölü altı. Üçüncüsü bir tam üç bölü dört. Dördüncüsü dört bölü altı. Evet, mavi olanda iki tane tam var. Sonra diğer en son kalan parça dörtte biri boyanmış. bir bölü dört. iki tam, iki tam bir bölü dört. Bunu bileşik kesir olarak ifade ettiğimizde de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz parça boyanmış, dört parçaya ayrılmış, dokuz bölü dört diye de ifade edebiliriz. iki tam iki bölü dört şeklinde yazabiliriz. Yandaki kesir bir basit kesir olduğuna göre A yerine yazabilecek rakamların toplamı kaçtır diyor. Basit kesir olduğu için A sekizden küçük olmalıdır ve A yerine yazılabilecek rakamlar sevgili öğrenciler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedidir. Bunları topladığımızda A yerine yazılacak sayılar, rakamların toplamının yirmi sekiz olabileceğini görüyorsunuz. Ee, yandaki kesir basit kesir olduğuna göre B yerine yazılabilecek en büyük sayı kaçtır diyor. En büyük ne yazabiliriz? Paydadan bir küçük yazacağız. Yani on sekizden bir küçük on yedi. on yedi yazabiliriz. Ama burada beşi vermiş. beşi verdiğine göre on yediden beşi çıkarıyoruz. Çıkarıyoruz ve sevgili öğrenciler B'nin değerini on iki buluyoruz. B'nin değeri on ikidir. Yandaki kesir bileşik bir kesir olduğuna göre B yerine yazabilecek en büyük sayı kaçtır diyor. Bileşik kesirlerin kuralı şuydu. Payı paydasına eşittir ya da payı paydasından büyüktür sevgili öğrenciler.
Pay kısmına en fazla kaç yazabiliyoruz? Payda kısmını on dört yazabiliriz. Çünkü pay paydasına eşit olursa bileşik kesir oluyor. on dörtten altıyı çıkardığımızda sevgili öğrenciler ne yapıyoruz? B yerine yazabilecek sayının sekiz olduğunu buluyoruz. Evet, dersimiz bu kadardı sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler diliyorum.